Necati amca yüz yaşında. yüz. yüz, evet. yirmi altı doğumlu.
Maşallah.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Ankara'da bir araya gelen yüz yaşındaki Necati Yılmaz, ziyaretinin ardından Düzce'ye döndü. Bir asırlık ömründe Türkiye'nin siyasi tarihine tanıklık eden Yılmaz, Cumhuriyet döneminde birçok cumhurbaşkanı ve başbakanın iktidarını gördüğünü belirterek Cumhurbaşkanı Erdoğan ile gerçekleştirdiği buluşmayı hayatının en özel anlarından biri olarak nitelendirdi.
Ben şöyle şurada durayım, bir resim çektirelim.
yirmi sekiz sene cami görevi yaptım. Emekli imam amcamız. Amcamız da değirmenci. Her şeyi hatırlıyor. altmış sene öncesini gün gibi anlatır.
bin dokuz yüz ellili yıllardan bu yana devletin en üst kademelerinde görev yapan isimlerle karşılaştığını anlatan Yılmaz, Cemal Gürsel'den Süleyman Demirel'e, Turgut Özal'dan Bülent Ecevit ve Necmettin Erbakan'a kadar pek çok siyasi liderle ilgili hatıralarını hatırlatarak Erdoğan ile görüşmenin ise kendisi için ayrı bir anlam taşıdığını ifade etti.
yüz yaşındayım. Evvela şunu söyleyeceğim. Başta. Başta evlatlarım olmak üzere. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah benden fazla onlara da uzun ömür versin. Evet. Hayatımı bunlara borçluyum. bin dokuz yüz elli birden beri Cumhurbaşkanı'nın önünü görüyorum. Birinci Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel. İkinci Cumhurbaşkanı Demirel. Üçüncü Cumhurbaşkanı Turgut Özal. Turgut Özal. Turgut Özal'dan sonra daha bir Cumhurbaşkanı görmedim ben.
Cumhurbaşkanları ile uzun yıllar dayanan hatıraları olduğunu belirten Yılmaz, yüz yaşındayım, evlatlarım başta olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Allah benim gibi uzun ömürler versin. Hayatımı onlara borçluyum. bin dokuz yüz elli bir yılından bu yana Cumhurbaşkanlarını görüyorum. Cemal Gürsel'i, Süleyman Demirel'i, Turgut Özal'ı gördüm. Bülent Ecevit Başbakan'dı, Necmettin Erbakan'ı da gördüm ifadelerini kullandı.
Ecevit Başbakandı. yetmiş dörtte. Erbakan'la beraber hükümeti kurdu. Onlar. Başka bir Cumhurbaşkanı görmedim ben. Ankara'ya gittim şimdi o oraya gelmeden beni oraya sebep olanlar var. Hı hı. Sebep olanlar var. Başta belediye başkanımız Faruk Özlü. İkincisi Fatma Kesir. Beni sebep olanlar, Cumhurbaşkanı'ndan buluşturanlar bunlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaşadığı karşılaşmayı duygusal sözlerle anlatan Yılmaz, Cumhurbaşkanımız geldi ve ilk olarak beni karşıladı, elimi öptü. Ben de onun alnını öptüm. O bir dünya lideri, dünyanın ona ihtiyacı var. Ülkeni bırakma, ülkemizin sana ihtiyacı var. Sen benim manevi torunumsun, sakın bizi bırakma dedim diye konuştu.
Ankara'ya gittim. Ne zaman Cumhurbaşkanımı göreceğim ya? Ne zaman gelecek ya? Beni orada yukarı götürdüler.
Parti binasına. Orada bizi ağırladılar. Orada oturduk bir zaman Cumhurbaşkanım geldi. Geldi Cumhurbaşkanım dediler, beni aldılar. Koltuğuma girdiler benim, götürdüler Cumhurbaşkanımın karşısına. Cumhurbaşkanım geldi. İlk defa beni karşıladı. Elimi öptü, ben de onun altını öptüm. Neyi öptüm biliyor musun? Benim manevi torunum o dünya lideri. Dünya lideri benim Cumhurbaşkanım. Onun bu dünyanın ihtiyacı var. Sakın Cumhurbaşkanım, ülkeni bırakma. Bu ülkenin sana ihtiyacı var Cumhurbaşkanım.
E, oraya gittin.
Sen benim manevi torunumsun Cumhurbaşkanım. Seni çok seviyorum. Sakın bizi bırakma.
Ziyaret sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine baston hediye ettiğini belirten Yılmaz şöyle dedi.
Ne bastı etti, onu ömrümün sonuna kadar taşıyacağım dedi. Böyle karnımı karşımda, yatağımın karşısında duvara asacağım. Hep ona bakacağım. Hep Cumhurbaşkanımı hatırlayacağım. Cumhurbaşkanım bastonu daha bir başka. O mu başkanı bana başka şeyleri hatırlatıyor. Cumhurbaşkanım bastonu daha bir başka.